Efendim burada yok dedim ya memur bey. Durun orada hasta kadın var, giremezsiniz.
Polise mukavemet mi gösteriyorsunuz siz hanımefendi?
Yok ben öyle değil de.
Ne oluyor abla?
Memur bey bakın abim yok diyorum ben size. Siz neden bana inanmıyorsunuz?
Lütfen zorluk çıkarma.
Ama siz de yakıp yıkıyorsunuz her yeri. Bakın burası bizim evimiz.
Şş, tamam Zehran gel. Bak memur beyler de işlerini etmeye çalışıyor. Gel gözüm seveyim gel.
Kavruk abim nerede benim? Abime bir şey olmasın. Nerede benim abim biliyorsan söyle bana.
Ya sen sıkma canını ya. Ben canımı veririm. Senin abine bir şey olmasına izin vermem bilmiyor musun ya? He? Sıkma canını güzelim.
Neden her şey sürekli bizim başımıza geliyor? Kavruk neden sürekli bizim başımıza geliyor? Her şey benim abim nerede? Benim abim nerede?
Amirim. Amirim. Sancar Efeoğlu'nun telefon sinyali tespit edildi. Şu an şehir dışına doğru yönlenmiş durumda. Ekipler yolu kestiler.
Sinyal şu araçtan geliyor. Durdurun hemen.
Çek sağa çek.
Tespit ettiniz mi? Güzel.
İndirin kasaları. Arkasında olabilir. Nerede bu adam? Sinyal bu araçtan geliyordu.
Telefonu burada.
Şüpheli araçtan çıkmadı amirim. Telefonu var sadece. Telefonu çık.
Şoförü alın. Sorgulayın. Nerede koymuş? En son nerede görmüş? Hepsini öğrenin. Toplanın. Gidiyoruz.
Sancar Efe çok yanlış yapıyor. Ona destek olarak siz de çok yanlış yapıyorsunuz.
Ne oldu komiserim?
Sancar Efe aklınca bizimle dalga geçmiş. Cep telefonu sinyalinden yerini tespit ettik. Ama sağ olsun meyve kasasına koymuş. Gidiyoruz beyler.
Mavi? Ne olmuş? Ne etmiş Efe?
Sedat, Sancar'ın üzerine atmak için kendini bıçakladı.
Ne etti?
Herkes Sancar yaptı sanıyor.
Biz ne edeceğiz? Nasıl yardım edeceğiz Efe'ye?
Abim bana mesaj bırakmış. Hepinize dedikleri var. Çardakta buluşalım. Ben size onun mesajını ileteceğim. Yalnız etrafı kolaçan edin. Dinleyen neden olmasın.
Ey.
Abi ben bir Dudu'ya baksam olur mu?
Olu bak.